Bugün sadece küçük bir kıvılcım çaktım. Ama yarın büyük bir yangın çıkarmazsam benim de adım Prakashi değil.
Günaydın Fil.
Günaydın Fil.
Günaydın Fil.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Günaydın. Mutlu.
Gergedan?
Günaydın Fil.
Günaydın Fil.
Neler oluyor böyle?
Günaydın Fil.
Günaydın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Günaydın.
<laughs> Ne var?
Günaydın.
Bir dakika, bir dakika. Bu da ne? Sabah sabah bu sevgi gösterisi de ne böyle?
Bu senin Fil.
Sabah sabah bu sevgi de ne böyle? Yoksa siz yaramazlık mı yaptınız?
Hayır Fil, ikimiz de hiç yaramazlık yapmadık ama biz...
Sus gergedan.
Ne oldu?
Hadi gel gel. Hadi çabuk bizimle gel. Hadi
Bir dakika.
Hadi
Tamam,
hadi hadi.
hadi hadi,
Çabuk.
yavaş yavaş, bir dakika.
çabuk çabuk
Çabuk bizimle gel
Sakin olun,
çabuk kalk.
hadi.
düşeceksiniz.
Hadi.
Tamam.
Hadi gel.
Hadi Fil hadi.
Tamam, geliyorum.
Gel bizimle.
Hadi gel Fil.
Doğum günün kutlu olsun Fil.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun Purvi. Tanrı'ya mutluluğun için dua ettim. Al ye bakalım.
Teşekkür ederim anne.
Mutlu ol. Senin bu evdeki ilk doğum günün, dans etmeyi de çok seviyorsun. O yüzden büyük bir parti planladık. Söyle bakalım, hediye olarak ne istersin?
Anne, hiçbir şey istemiyorum. Yanımda olmanız bile yeter. Ve çok güzel hazırlık yapmışsınız. Duanız, sevginiz benim için yeterli. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Senin için dua etmeyeceğim satılık gelin. Beddua edeceğim. Ve beddua ettikçe Vipabımın ruhu daha da huzur bulacak. Katilini affetmediğim ve ondan intikam aldığım için çok mutlu olacak.
Anne, Bay Salim bana kızgın. Neye sinirlendi bilmiyorum ama konuşmuyor. O olmadan doğum günümü kutlamanın anlamı yok.
Merak etme, düzelir. Hem sen onunla konuşursan yumuşar. Bugün senin doğum günün. Sana uzun süre küs kalamaz. Hadi git onunla konuş. Misafirler yakında gelir. Sen onu yumuşatmazsan parti boyunca suratını asar.
Evet anne, ben hemen gideyim ve teşekkür ederim. Doğum günüm için gerçekten de çok özenmişsiniz. Ben artık gideyim.
Bu akşamki partide büyük bir bomba patlayacak satılık gelin. Virendra ve senin mutlu evlilik hayatınızda öyle bir bomba patlayacak ki ondan sonra ikinizin de hayatı sonsuza kadar paramparça olacak. O yüzden bu akşamki doğum günü partini dört gözle bekliyorum. Akşam olduğunda mutluluğunun güneşi sonsuza kadar batacak.
Sen benden çok büyüksün Virendra. Sana aşık olmayı aklımdan bile geçiremem. Ayrıca kocana illaki aşık olacaksın diye bir kural yok. Ben kendi yaşımda birine aşık olurdum. Amcam yaşında birine değil. Virendra? Virendra? Ne oldu? Sen neden etrafı dağıtıyorsun böyle? Her şey yolunda mı? Dün geceden beri seninle konuşmaya çalışıyorum ama sanırım bilmeden yaptığım bir şey seni çok kızdırdı. Beni partide tek başıma bıraktın. Sonra geri döndüğümde seni aramaya çalıştım. Ama telefonlarıma cevap bile vermedin Virendra. Sonra eve geldiğimde kapıyı kilitledin. Kapıyı kaç kere çaldım ama açmadın. Ben de o yüzden çocuklarla birlikte uyudum. Söyler misin bana neden bu kadar sinirlisin?
Çünkü ben seni partide bırakmadım. Sen beni partide bırakıp gittin. Hem de bana haber bile vermeden. Şimdi sorularıma cevap ver. Nereye gittin? Kiminle birlikte gittin?
Kocanın üzerine yemin et. Bunu hiç kimseye söylemeyeceksin. Buna muhtar da dahil. Lütfen Purvi.
Tamam peki. Ben Virendra'nın üzerine yemin ederim bir şey söylemeyeceğim.
Hadi söyle. Dün gece neredeydin?
Virendra, aslında kıyafetime bir bardak meyve suyu döküldü de. O yüzden kıyafetimi değiştirmeye gittim. Herhalde o aceleyle sana haber vermeyi de unuttum. Özür dilerim Virendra.
Tamam. Söyle. Kıyafetlerini değiştirmek için nereye gittin? Söyle bakalım. Dün akşam nereye gittin?
Yani kızlar yurduna gittim. Başka neresi olacak ki?
Kızlar yurduna mı gittin?
Evet.
Aferin sana.
Baba fil, baba fil.
Baba fil, baba fil. Baba fil, baba fil. Baba filin doğum gününü kutladın mı?
Evet baba, filin doğum gününü kutlasana. Bu arada babaannem akşam fil için çok güzel bir doğum günü partisi planladı.
Boş verin gergedan ve tavşan. Babanız doğum günümü bile kutlamadı benim. Ayrıca sabahtan beri surat asıyor.
Hadi ama baba, sinirlenecek ne var ki? Hadi şimdi file doğum günün kutlu olsun de. Lütfen baba.
Evet baba, söyle lütfen, lütfen baba.
Lütfen, lütfen.
Tebrik ederim.
Manas, hadi odamıza gidip hazırlanalım. Gel.
Tamam, hadi gidelim.
Evet.
Evet.
Özür dilerim Virendra. Eğer Neyna senin üzerine yemin ettirmeseydi sana asla yalan söylemezdim. O zaman çaresiz kalmazdım ve sen de bana sinirlenmezdin. Aslında hata bende çünkü seni partide tek başına bırakıp gittim. Ve ben yokken kendini tuhaf hissettiğini tahmin edebiliyorum. Peki şimdi ne yapmalıyım? Bay Zalim'i nasıl yumuşatacağım? Çünkü o yumuşamadığı sürece benim de içim rahatlamayacak.
Bak bakalım. Sana bir şey aldım. En azından bir aç ve bak.
Bu kolyeyi hiç takmamıştım. Bugün Virendra'nın karşısına bu kolyeyle çıkacağım ve ondan özür dileyeceğim. Hem zaten Virendra çabuk parlıyor ama çabuk yumuşuyor.
Çabuk ol Fil, aşağı inelim. Fil, babaannem seni aşağı çağırıyor.
Evet Fil, parti başladı bile. Misafirler de geldi.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam. Siz ikiniz yine kavga mı ettiniz?
Hayır, öyle bir şey yok. Her şey yolunda.
Neden boşu boşuna kavga edelim ki? Bir şey yok. Her şey yolunda. Hadi.
O zaman Fil'e doğum günün kutlu olsun de ve ona sarıl baba, hadi.
Ha, evet tabii.
Baba, Fil'le birlikte aşağı el ele tutuşarak inmenizi istiyoruz.
Ve ben de bunun videosunu çekeceğim.
Ama şimdi buna ne gerek var ki? Boş verin.
Lütfen baba. Sen ve Fil videoda çok güzel görüneceksiniz. Çektiğim videoyu arkadaşlarıma göstereceğim. O yüzden video çekilirken el ele yürümenizi istiyorum. Çok eğlenceli olacak. Çok güzel bir video olacak. Lütfen baba, bizim hatırımız için. Lütfen.
Lütfen baba.
Tamam, ben hemen gidip telefonumu getireyim. Gel Manas.
Bugün bana hediye ettiğin kolyeyi taktım. Bana yakışmış mı diye sormayacak mısın? Virendra, bana kızgın olduğunu biliyorum. Bana kızgınsın çünkü dün gece seni partide tek başına bıraktım biliyorum. Ama ben bunun için senden çok özür dilerim. Lütfen beni affet ve lütfen, lütfen bana surat asma, olur mu? Lütfen. Lütfen, lütfen beni affeder misin?
Bizim hatırımız için.
Gidelim hadi.
Buyurun buyurun. Hoş geldiniz. Merhaba. Umarım yolculuğunuz iyi geçmiştir.
Evet, iyiydi.
Ayakta kaldınız. Lütfen oturun. Geldiğiniz için çok sevindim. Hemen Jyoti'yi çağırıyorum. Buri! Buri, Jyoti nerede? Jyoti nerede?
Baksana. Purvi nerede? Hala inmedi.
Aa evet abi, şimdi hazırlanıyordur. Bugün doğum günü ya.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Dikkat, dikkat, dikkat.
Doğum günü kızına merhaba deyin ve tabii ki onun tatlı kocasına.
Bu daha başlangıç satılık gelin. Doğum gününe nasıl mutlu mesut geldiysen en az o kadar üzgün ayrılacaksın. Çünkü senin için planladığım sürpriz hediyeden daha haberin bile yok. Hadi millet gelin gelin gelin, bugün Fil'in doğum günü. Pasta da geldi. Purvi gel hadi. Doğum günü pastan geldi. Bak gergedan, tavşan da buradalar. Hadi kızım gel. Abi sen neden oturuyorsun? Buraya gel. Hadi hadi. Mutlu ol. Tanrım sana uzun ömürler versin. Purvi şimdi doğum günü pastasını kesecek. Hadi toplanın.
Baba hadi gel, sen de gel.
Baba hadi sen de gel.
Hadi baba hadi.
Hadi baba.
Gel baba. Baba hadi sen de mumları yak. Hadi gel baba hadi.
Hadi gel bakalım.
Hey gergedan, tavşan, siz de gelin çabuk. Hadi hadi hadi.
Tamam Fil, gidelim.
Hadi.
Sürpriz.
Şu utanmaz herife bak. Dün benden tokat yedi, bugün buraya geliyor.
Doğum günün kutlu olsun.
Aa, teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Merhaba, doğum günün kutlu olsun, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Bu arada bu güzel günde seninle güzel bir haber paylaşmak istiyorum. Nena'nın Suraj'ın telefonundaki bütün resimlerini sildim. Artık güvende, hiçbir şey için endişelenme.
Teşekkür ederim Karan.
Sorun değil, bana teşekkür etme.
Bu da hiçbir şey Virendra. Biraz sonra tanık olacağın şeyler seni tamamen hazırlıksız yakalayacak. Hadi Purvi, hepimiz pastanın kesilmesini bekliyoruz. Doğum günü pastasını doğum günü kızı keser.
Evet, tabii. Ben...
Ha, herkes seni bekliyor. Hadi pastanı kes.
Tamam.
Hadi bıçağı al, pastanı kes.
Bay Salim neden bana surat asıyor ki? Halbuki ondan özür de diledim.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sevgili Purvi, mutlu yıllar sana,
Mutlu yıllar sana.
Anne?
Aa, çok teşekkür ederim. Çok mutlu ol Purvi. Al bakalım sen de ye.
Teşekkür ederim.
Mutlu ol.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.